Muhterem kardeşlerim, bilmeyerek domuz eti yemenin dinimizce bir vebali var mıdır? Domuz eti dinimizde kat'i suretle haram kılınmıştır. Bir kimse domuz eti yemediği takdirde ölecek duruma gelmesi haricinde asla ve kat'a domuz eti yiyemez. Domuz eti yemezse öleceği durumda, açlıktan öleceği durumda dahi haddini aşmayarak ve ileri gitmeyerek sadece kendini o halden kurtaracak kadar yiyebilir. Müslüman olmanın gereklerinden bir tanesi de helal rızkı temin etmek ve helal rızık için uğraşmaktır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de "Ey insanlar, yeryüzünde bulunanların helal ve temiz olanlarından yiyin" buyurmaktadır. Müslüman bir kimsenin dışarıda yemek yerken değerlendireceği ölçütler sadece lezzet ve fiyat olmamalıdır. Bunun yanı sıra o yemek helal midir, tayyip midir, temiz midir, bunları düşünmek ve araştırmak zorundadır. Bir kimse sadece lezzetine yahut sadece fiyatına kanarak bir mekandan yemek yemiş olsa, helalliğini, tayyipliğini araştırmadan bu mekandan yemek yemiş olsa ve bu mekanın yemekleri içerisinde domuz eti yahut başka haram malzemeler çıksa, bu Müslüman da bu durumda vebal altında kalmış olur. Ancak Müslüman helal olduğuna güvendiği, tayyip olduğuna, temiz olduğuna güvendiği bir mekandan yedikten sonra mekanın yemeklerinde helal olmayan bir unsur bulunduğunu öğrenmiş olsa, kendi üzerine düşen gayreti serdettiğinden dolayı artık üzerinde bir vebal olmayacaktır. Zira Allah-u Teala kimseye güç yetiremeyeceğini yüklemez. Bizim vazifemiz araştırmak, helal ve temiz olanı bulmaktır. Dışarıda yiyeceğimiz yiyeceklerde de Müslüman olarak birinci kriterimiz bu olmalıdır.